Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün lanetli bebeğin şey lanetli evet değil mi? Evet. Lanetli bebeğin ikinci bölümünü e, çekiyorum. Lanetli e, bebeğin ikinci bölümünü çekiyorum. İnşallah bu sefer müzik inşallah bu sefer gelmiştir. Başladık. İnşallah korkmayız. En son çıkış bölümündeydik. Bir şeyleri bekliyor diyor. Bir şeyleri bekliyor. Anahtar tut. Bu görevleri yapmayacağız. Arkadaşlar bu görevleri yapmayacağız bu arada. Bu görevleri yapmayacağız. Ben oyunu biliyorum. Evet, hızlı bitirmek için hiçbir o bebeği besle görevini yapmayacağız. Ne oluyor? O müzik falan korkunç. Bak biri fısıldıyor. Bak. Duydunuz mu? Bak. Duyuyorsunuz mu? Evet, biri fısıldıyor şu anda. Sustur şu müziği. Ev burada değişmiş. Ya niye böyle bilmiyorum ama ya buralarda bir yerde olması lazım. Bir tane anahtar bulacağız. Biri fısıldıyor. Şu müziği açalım. Fısıldamalar beni rahatsız etti. Ya nerede şu anahtar? Ha, üst kattaki şurası açılacak galiba. Evet, burası açılmış. Bunları da istediğimiz gibi böyle devirebiliyoruz. Tamam, şu anahtarı aldık. Arkadaşlar şimdi buraya şimdi ne açacağız? Şimdi şimdi e, şey diğer diğer normal normal dünyaya geri dönüp normal korkunç olmayan eve geri dönüp şu anahtarı alacağız. O üst kattaki yer açılmış olacak. Aha, adı, aha da burası.
Gitme yazıyor ama ben gideceğim. Evet arkadaşlar. Her dediğini ters... Ne oluyor? Korktum. Her dediğinin tersini yapıyoruz. Dur. Bebeği yatağa götür. O yorgun bir çocuk. Asla. Yürü git. Umurumda değilsin. Umurumda değilsin çocuk. Abi. Gidiyorum ben. Şunun arkasında aha burada. Sarılı bebek tarafından hapsedilen bir yoru serbest bırakıldı. Bebeği yatağa götür başarısız. T V izle uygun gelir. Hayır, bu televizyonlara bakmayacağız galiba. Anladım. Bu televizyonlara bakmayacağız. Ya. Az daha ölüyordum. Ha, bu bebek bize görevleri yaptırmamaya çalışıyor. Bak şuradan bir tane daha geçecek. Tam şuradan bir tane daha geçecek ama ona baktığımızda bir şey olmuyor. O televizyona baktığımızda bir şey olmuyor. Bebeği elimize alınca bebeği elimize alınca hadi bebeği yatar götür tekrar. O, o çok yorgun bir çocuk. Lan bu ne? Dönüyor dünya. Oğlum, bu ne lan? Dönüyor. Dönüyor, ne oluyor? Yatay oldu dünya. Tavşan nereye gidiyorsun? Buradan gitmeye çalıştığımızda bir anda bak ne oldu? Şimdi bebekten kaçacağız. Yok, kaçmayacağız. O sonraymış. Lan ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor lan? Aa, kilit kilitlendi.
Big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Aç diyor. Tamam. Abi tamam. Şimdi burayı
They chased her.
hikayeyi anlatıyor bak şu anda. Tavşanla prensle tavşana hikayesini anlatıyor. Okumuştuk ya bebeğe.
Abi bir dakika. Bu kapılar kendiliğinden açılıyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Another.
Burayı açacağız galiba.
Don't worry now.
Bebeği yatağa götüremem şu anda.
Caring.
Bebeği yatağa götüremem şu anda çünkü nerede olduğunu bilmiyorum, buradaymış. Jumpscare uyarısı. Jumpscare uyarısı. Uyarı. Jumpscare. Korktum ya. Lanetli bebek. Seni var ya. Seni aşağı atabiliyor muyum ben? Bebeği yatağa atmak istemiyorum ben. Aşağı atacağım. Yatağa değil, aşağı atacağım. Lan dakika. Aşağı atma var. Burada aşağı, aşağı atlayabiliyoruz. Şöyle şöyle bir şeyler yaparak. Ben de ben denemiştim onu. Bug'a giriyor oyun. Oyun bug'a giriyor. Tavşan. Tavşan. Tavşan benden hızlı gidiyor. Tavşan bekle. Bu kim? Bu fil, fil gibi bir şey. Şimdi ne oluyor? Bir şekil çıktı bu. Garip bir sembol yazıyor. Lütfen gitme yazıyor. Burada bir karga var. Burada bir karga var. Ben ne olduğunu bilmiyorum bunun. Bu sembol. Aa, ben, ben burayı biliyorum. Mesela o sembol var ya. Hangi sembol varsa o kapıyı açacağız. Bebek geliyor. Bebek geliyor. Kaç. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Geliyor. Kaç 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 kaç. Gitmem lazım. Kaç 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 kaç. Tamam bu şekil. Şekil ezberimde. Şu. Tamam ezberimde ezberimde ezberimde. Ezberimde sıkıntı yok. Korkuyorum. Anneciğim. Anneciğim korkuyorum. C D şuydu. Tavşan. Sağ ol tavşan. Nereye gittiğimi söyledi. Sağ ol tavşan. Uh. Uh. Allah'ım. Sonunda. Sonunda kurtuldum şu lanet bebekten ya. La şu lanetli bebekten sonunda kurtuldum ya. Harbi korkuyorum bu arada. Ne atlasam bir şey olmaz değil mi? At, hayır, hayır, hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Lütfen düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey.
Bir, bir kere de düşündüğüm şey olmasın ya. Bir kere de korkunç bir şey olmasın. Geliyor. Arkadan geliyor. Aç şu kapıyı. Aç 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 aç. Gel şuradan. Şurada çıkış. Şey. Hala geliyor mu? Hala geliyor. Kaç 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 kaç. Korktum. Korktum bu arada. Aa, harbi korkuyorum. Lan. Biberonlar. Hala mı geliyor? Hala geliyor. Hala geliyor. Kaç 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 kaç. Oo. Bu koş küçük ça koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Ne bu? Ne bu şimdi? Anlamadım. Ne oluyor? Pe üçüncü per Üçüncü perde e kedi kedi.
This is Crown Child Care, the gold standard in babysitting. You have
Bas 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 bas. Hayır, o bebeğin sesi olmaz. O bebeğin sesi. Bebeğin sesi bebek. Yatakta değilsin. Acil bir bakıcı. Lan öldürdü. Lan bu ne? Kara kedi. Lan oha. Kapının içinden geçtim lan. Kıyıların karşısında uzak bir uzak diyarlarda. Burada mısın? Neredesin? Lan bu ne? Konuşuyor. Yok lan bu konuşmuyor. Yok, bunu alınca onu alınca biri fısıldıyor. Ne diyorsun sen ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne yapacak? Tablonun içine girecek. Lan gitme bence oraya. Gitme bence oraya. Gitme gitme. Al işte. Ben sana dedim. Ne dedim ben sana? Ben sana dedim işte gitme oraya ya. Niye gitti ki? Bu adam herhalde Bu adam herhalde işte anladınız siz.
Lan ne oluyor? Her yer sararıyor. Sararıyor lan. Ne oluyor? Bebeğin sesiyle beraber gitti. Merak. Olabildiğince çabuk gel peşimden. Geçidin içinden aman aman görülmeden. Görülmeden derken. Görülmeden derken. Abi. Kötü bir şey olmaz değil mi bu bölümde? Abi merak bölümünde kötü bir şey olmayacak inşallah. İyi takip et. Ha bak bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki lazım buraya. iki. iki hangisi? Bu dört. Değil. Ha iki. Lan atma aşağıya. Veya üç lazım. dört yok burada. Bu şaşırtmaca kitap. İkisi buradadır diyecektim, buradaymış. Lan bebek. Bebek. Bebek ne yapıyor burada? Bebek resme çizmişler bebeği. Evet. Perili bebeği. Perili bebeği çizmişler oraya. Aç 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 aç. Gir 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 gir. Kazan dairesini araştır. Araştırdım işte. Bu ne? Ee, kazan dairesini araştır. Bu bundan bunu açacağız. Fırını besle. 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 Bakalım. Biraz daha beslesek. Dur. Bir kere daha beslesek. Bir kere daha neyse abartma. Neyse buna bastığımda hiçbir şey olmayacak ki. Oy. Ya öyle birden çıkılır mı? Burada fark ettiniz mi? Kuyruğu şuradan geçti. Gövdesi buradan, kuyruğu bur buranın içinden geçti. Yani oyun bug'lı. Oyun bug'lı. Evet. Yani şimdi burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Aha. Aa burada kaç dakika olmuş. Bu ne? Bu ne? Aç. Lan robot.
Ee, robota galiba ha, yeni bir batarya takacağız. Pil diye çevirmişler ama batarya galiba. Pile ben çünkü hiç pile benzemiyor. Bu kırık pil. Bunu tamir edebiliyor muyuz? Yok, bunu tamir edebiliyoruz. Pil, pili buradan alacağız. Batarya. Robotu canlandır. Canlandır. Canlandır robot. Şimdi robotu tamir için yukarı götür. Yukarı. Evet. Şalter, şaltere basınca burası açılacak. Şu an biz buradan yukarı gideceğiz. Robotu onar. Fişe tak. Fiş dediği bu herhalde. Lan Neft. Neft mi yoksa bunun ismi? Yükleniyor. Dokundum. Aa. He, bunların üstünde şey yapacağız. Şarj edildi. Hop hop. Hop. Hayır. Hop hop. Hop hop. Yes. Hop hop. Yes. Hop hop hop. Hayır. Hop hop hop. Hop hop hop. Yes. Zorlayıcıydı bu arada. Tamam, bu doğru. Hı? Mürekkep. Mürekkep istiyor. Mürekkep istiyor. Neft, neft için mürekkep bul. Aa. Neft, neft diye mi? Ha, kartuşmuş bu. Acaba neft diye mi okunuyor yoksa nift diye mi okunuyor? Yazıldığı gibi neft diye mi okunuyor yoksa nift diye mi okunuyor? Neyse biz biz neft diyelim. Aa, bacakları yok. Havaya tutacağım. İyi izleyin. Hayır, tutamadım. Evet, tut. Yine bir uçurucu mu? Ha, bu burayı açacak. Ama bak. Uçurucu. Ha, uçurucular burada. Ama Neft'i oraya çıkar, oradan çıkarırsak büyük ihtimal kapı kapanacak. Kapı tutucu. Bak, kapı tutucuyu öyle bir yere yerleştirmişler ki. Sanki, sanki çok özel bir şey de. Sanki çok özel bir şey.
Şimdi ne? Şimdi bunu kaldırsak bile kapı tutucu bunu tutacak. Yani çok mantıksız bir şey aslında ama yani o yükseliyor. Onu açacağız. O onu takacak. Anladım. Hadi bir uçurucu. Uçurucu neyi? Uçurucu ünite. Ünite mi? Ha, oldu. Uçabiliyor lan. İstediği yere gidebilir. Lan nereye gitti bu? Yaptı bu. Nereye gitti? Buralarda bir yerdedir. Buralarda bir yerdedir. Öte diğerlere gidecek değil ya. Öyle olması için ışık hızında gitmesi lazım. Bodrum'dan ayrılma. He, bunu istiyor. Nerede lan bu? Tornavida bu. İngiliz anahtarı diyor. Aa. Al sana İngiliz anahtarı kardeşim. Ne uzun sürdü ya. Aslında uzun sürmedi. Daha yeni başladı. Hadi artık. Lan bu bebek yaklaşmış. Bu bebek buraya bayağı yaklaşmış bu arada. İlk başlarda şuralardaydı bu. İlk başlarda koridorun en başındaydı. Ama bir şey yapmasın bize. Şu, şu o nerede? Nerede lan o? Dakika. Bunu bulamıyoruz şu anda. Nerede şu? Nerede bu ya? Ne? Nerede lan bu? Nerede lan bu? Nerede? Bulamadım ben bunu. Makine yağsız yapsan ol olmaz mı? Abi makine yağı yok. Belki şuralardadır. Abi. Dur lan, belki aşağıdadır. Aşağıda olabilir. Aa, burası yıkılmış. Nerede yıkılmış lan? Lan. Lan harbiden nereden gideceğim aşağıya?
Lan. Aşağıya gidemiyorum oğlum. Lan aşağı nasıl iniliyor lan aşağı? Aşağıya inemiyorum şu anda. Abi çok sıkıntı, o zaman buralarda bir yerde olması lazım. Bu bebek beni korkutmaya başladı. Abi aşağı nasıl ineceğiz? Abi ben yapam. Abi bir dakika. Bir dakika. Buralarda bir yerde olması lazım o zaman. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Ne? Ya nerede şu? Şu işte nerede? Bir nerede bu? Nerede bu? Ya nerede bu? Yok buralarda. Buralarda yok. Abi nerede lan? Nerede lan? Netçim bulamadım. Makine yağı olmadan yapmanın başka bir çaresi yok mu bunun Netçim? Ya iki saattir buradaymış ya. İki saattir buradaymış. Lan bir dakika. Kendi işiyor. Kendi içiyor. Ne giyirdi. İğrenç. İğrençsin Mert. Neyse. Dur. Görmüştüm ben çekiç. Şurada. Çekiç. Aa, aa. Tık. Hadi artık çok uzun sürdü. Ne? Bir dakika. Dakika. Ya bunu kim buraya çekti ya? Şundan bahsediyorum bu arada. Bundan bahsediyorum. Bir dakika, yandan bebek mi gelecek yoksa? Lan tablonun içinden fırladı, anladım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Devamını isterseniz, gerçi çok isteyeceğinizi sanmıyorum. Korkunç bir şey çünkü. Neyse, devamını isterseniz yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Yani veya isteğinizi belirtmek için like de atabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu ama videoyu sonlandırmadan önce bir hatırlatma yapayım. Aşağıdan kanalıma hemen beda, bedava olarak kanalıma abone olup videoma like atabilirsin. Evet, bu doğru. O zaman görüşürüz ve bay bay.